Erkan Usta, çay getirdim sana, üşümüşsündür.
Eyvallah Fazıl abi. Eksik olma. Gerçi benim içimde bu ateş olduktan sonra biraz üşümem zor da. Ee, var mı Eser Usta'dan bir haber?
Arabasını bulmuşlar ama adam halen ortada yok. Veysel Ustam da sabahtan beri onu arıyor. İlk gördüğümde zaten hiç gözüm tutmamıştı o adam. İlk gördüğümde anlamıştım içindeki riyakarlığı. Ama laf edemedim. Veysel Ustam'ın arkadaşı sonuçta. Sana laf düşmez dedim. Ama keşke söyleseymişim. Uyarsaymışım onu Erkan Usta.
Üzme sen kendini Fazıl abi. Senin bir suçun günahın yok ki. Hem bu olacakları da tahmin edemezdin. Ne olacakları bilemiyorsun işte. Ne diyeyim? Veysel dayım adam bulunca öfkesine yenilmez inşallah.
Yenilmez Erkan Usta. Veysel Ustam yenilmez. Dışarıdan böyle sinirli gibi gözükür ama merhametli adamdır. Hem bak görürsün o paraları da bulacaklar. Çünkü helal para bir şekilde döner dolaşır sahibini bulur.
İnşallah Fazıl abi. İnşallah. Filiz? Filiz? Nasıl ya? Sen gitmemişsin.
Gitmedim Erkan. Gidemedim. E, yani aslında gitmek istedim ama bırakamadım buraları. Biraz da annem yüzünden oldu tabii. Ya, beni uğurlarken kadının gözünde yaş kalmadı. Ben de onu öylece arkamda bırakamadım.
Buralar böyledir işte Filiz. Sen ne kadar gitmek istesen de seni gitmene müsaade etmez. Hele bir de seni buraya bağlayan başka bir sebep varsa o zaman hiç müsaade etmez. Ya biliyorum ben de gurbetteydim ya. Yapamadım işte, gerisin geri geri döndüm.
Selamın aleyküm Erkan.
Aleykümselam abi.
Ne oldu? Var mı Süslü Badegül'den bir haber?
Süslü Badegül mü? Ne oldu ki Süslü Badegül'e?
Süslü Badegül kayıp oğlum kaç gündür. Senin haberin yok mu? Sefer'den Hamdi fellik fellik arıyorlar her yerde.
E, iyi de nasıl olur bu? Kim almış olabilir?
Vallahi ben bilmem. Olan olmuş. Hadi Allah'a emanet.
Ben biliyorum galiba nerede olduğunu.
Erkan ben de geliyorum, bekle.
Yo, yo, nereye geliyorsun Filiz? Benim gideceğim yer tekin değil. Seni tehlikeye atamam.
Peki ben seni tehlikeye atabilir miyim sence? İtiraz kabul etmiyorum, ben de geliyorum.
İyi ettin o zaman. Al. Yalnız sıkı tutun ha.
<laughs> Tamam.
Düşme.
Erkan, sen Süslü Badegül'ü burada bulabileceğimizden emin misin? İncin top oynuyor burada.
Allah burada olmasa da yerini bildikleri kesin.
Oo, Erkan. Ana kuzusu Erkan. Sen buralara gelir miydin ya? Hayırdır?
Kes lan sesini. Uzatma. Süslü Badegül nerede söyle hemen.
Badegül mü? Badegül de kimmiş ya? Biz öyle birini tanımıyoruz burada. Ama yanımdaki güzel bayanı tanımak isteriz. Ha, ne dersin?
Sakın. Git.
Aa, burnuma.
Lan bana bak. Bir daha sormayacağım. Süslü Badegül nerede dedim sana.
Aa.
Öyle mi?
Aa, tamam tamam. Taştepe'deki eskortalıktı. Ama artık çok geç. Çoktan parçalayıp satmışlardır bile.
Bu iş burada bitmedi. Hesaplaşacağız sizinle.
Tamam Erkan, boş ver hadi yürü. Geç kalacağız.